Arkada hala Taylor Swift çalması.
Sallan böyle. Onları şey, bak ama onlardan şey.
Ve yağmur yağıyor.
Bir kere de ben olayım.
Ağlatma.
Evet, vloga ne diyeceksin Lal?
Tuz nerede? Muammara tuzsuz da biraz. Muammara okey bir muammara bu arada. Çok iyi değil. Senin doğum gününe gittiğimiz seninki daha güzeldi.
Ben hatırlamıyorum onu.
Arkadaşlar neden hatırlamadığını anlatmamı ister misiniz?
Sadece ağzını çekiyorum.
Ya bunları koyamıyorum vloga. Ağzını çekmiyorum. Koymayacağım bunları vloga.
Çok iyi çektim.
Kendini de çekemiyorum.
Bizim meyhane şarkısıdır ya.
Meyhanede bu çalar abi. Rakı bununla içilir.
Adabı vardır.
Rakı böyle içilir.
Ya abi şarkı sözü şaka mı? Ay ne olur bana.
Daha çok yaktı ama. Özür dilerim.
Müzik koyarız arkaya. Sen Dağhan'ın koruması mısın kanka? Sen koruma mısın kardeşim? Dağhan Bey buyurun.
Arkadaşlar çekmeyin, içeri girelim.
Dağhan Bey buyurun. Dağhan Bey kameralara yakalandınız.
Dağhan Bey, güvenliğinizde
Sadece arkadaşız. Doman.
Soranlara sadece arkadaşız dersin.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel. Ya yapmayın.
Yapmayın oğlum.
40 kilosun. Zaten 120 kilosunuz. Ya yapma bana.
Lay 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 lay.
6-0 yenildikten sonra erkeklerdir ya. Araba oradayım. Arkadaşlar bir de şöyle bir ucubelik var. Arabayı şarj etmemiz lazım. Arabanın şarjı iPhone'dan daha hızlı bitiyor. Oha polis şeyi var. Daha şu yanına geçsene.
Öncelikle günaydın. Bahsetmek istediğim birkaç konu var. Bir, saçımı dün ilk defa şeye sardım. Saç sosisine. Sonra gece yarısı öyle uyuyamadığım için saç sosisini çıkardım ve tutmadı o yüzden. Kafamdan atıp uyumaya devam ettiğim için. Ama böyle bir şeyi var, belki biraz düzleştiriciyle destek olursam olabilir. İki, midem çok bulanıyor. Hiç yemek yemek istemiyorum. O yüzden dün geceden kalma yulaf yapmıştım. Onu yanıma alıp iş yerine molamda yiyeceğim sanırım. Çünkü imkanı yok ki şu an bir şey yiyip mutlu olayım. Ama kahve içmek istiyorum. Kahve içmek için şöyle bir şeyim var. Soğutucu bardağım var. Onu buzluğa atmayı unutmuşum. Onu buzluğa atmayı unutmuşum. Yani onu kullanamayacağım. Ve gözlüklerim yeni. Üniversite farklı. Ki sabah lensimi takamıyorum diye taktığımı düşünmeyin. Lensim yok şu an. İki gözüm farklı çıktı. Sonra şeyde ve astigmatlı çıktı. O yüzden lensi de ayrı sipariş ettiler. Gözlüğü sadece hemen yaptırıp alabildim. Güzel gözlükleyim birkaç gün. Bence okey bu arada. Hafif bir gözlük, o yüzden çok rahatsız etmiyor beni. Yanları orası burası. Kahve ya da önce de yulafı yapayım ki çantama koyabileyim. Yulafı yapayım önce. It's cute. Tamam. Ama that's all. Yani şunları şimdi yiyeceğim. Hava çok tuhaf. Gerçekten ne giyeceğim ya? Of. Ne yapacaktım? Pudra geçeceğim. Bu bayağı kapak kırılmış, direnen bir pembe pudramız var. Bu da normal pudra şeyi. Düşünün bu kadar kullanıyorum her şeyi. Bir göz altımı geçiyorum. Şöyle. Şöyle T bölgesi ve göz altım. Kalan yerlerden zaten bir allık geçeceğim. Şöyle fluffy bir şeyimiz var. İşte üzerine 40 saat düşündüğüm o kombin. Saçımı da yolda bozulmasın diye hep böyle topuz yapıp çıkıyorum.
Şöyle bir şey koyacağım. Çünkü çantama atacağım ve çantamda işte üniformam var, Kindle'ım var. Yani ağzı kapalı ama belki şey olur, buhar yapar, sulanır falan. Korkuyorum şu an. Hı. Dibe bir yere koyalım. Tamam. Bir de ilaçlarımı içmedim. Bugün hangi gün? Cumartesi. Şimdi şunları içeceğim. Magnezyumu gece uyumadan içiyorum. Şuna bakın. Kocamanlar. Bir de ben o kadar zor ilaç tutuyorum ki bu arada. Şimdi çıktım. Rujumun rengi kötü, aldırmayın. İşe gidene kadar bir renk <laughs> görünsün diye. Elime ilk geçen şeyi sürdüm. Toplum olarak hiç gelişmediğimiz ve hiç gelişmeyeceğimizin bir kanıtı olarak şunu sunmak istiyorum. İnene öncelik vermemek ve ortadan binmeye çalışmak. Bak çok basit. Her türlü toplu taşımada. Sağdan ve soldan biniyorsun, ortadan iniyorlar. Ve her seferinde Yenikapı'da inerken böyle karşıma böyle biri duruyor ve diyorum ki önce bizim inmemiz gerekiyor. Diyor ki çekil de oturayım. Oturman umurumda değil. İnan umurumda değil ya. Niye gülüyorsun ya? Bakın saçım böyle oldu. Çok şey olmadı çünkü motora bindim, birazcık daha dağıldı motorda. Hep bu tarafım daha güzel oluyor, bu tarafım daha düz oluyor. Bu solak olduğum için bu tarafı daha kolay yapıyorum çünkü. Çalışacağız. Maalesef ki hayat bazen bundan ibarettir. Konuşacak bir şey bulamadım. Bir fikrin var mı şunu konuş dediğin? İşte o AVM, o rezalet AVM. Dün video çekmeyi bıraktım belli bir aşamada çünkü çok yoruldum ve bana diyorsan. Bugün bir sonraki gündeyiz ve moladayım. Düşünün yani o kadar ilerideyiz şu an tarihsel olarak. Dobisco. Dobisco.
Seni böyle gideceğim. Bununla da görüşmeyecek.
Duydum onu.
Nikah şahidimiz
Duydum ve videosu var.
Kayıt bile aldım.
bizim.
Ben nikah şahidiyim ve kaydınız var.
Nikah şahidimiz.
Görüşmeyeceksin dediğiniz şey var.
Değil mi?
Ne o gerçekten?
Dobişko.
Kılıç.
Dobişko.
Ne olmuş?
<laughs> Falçata.
Aynen.
Dobişko. Dobişko. Ya gülüyor. Ya Dobi. Dobis.
Ay sana mı pardon.
Dobi ile 101 oynuyoruz.
<laughs> Ben de kendime çarptım.
Dobi ile 101 oynuyoruz. Dağhan dediğine göre benden iyi oynuyor.
Ben çok
Hı hı. Sarı bir attım da fark etmiyor.
hayat gibi cidden 101'de.
Ya Dobi çok mutlu benimle olduğu için.
Tek bir tane taş var.
Ya çektiğimde bu gerçi işlekmiş ama yani.
İşlek mi?
Senin yüzünden.
Bir. Dobi ve Gizem. Bakın burada kim var?
Video muydu bu?
Evet, video.
Sert baktım bugün.
Niye kötü? Evet, niye sert baktın?
Ama bugün siyah gömlek, siyah tişört, ceketim falan da var ya böyle bir.
Bugün sert bakmam gerekiyor.
Evet.
O sırada onun köpeği. O sırada gezdirdiği köpek. Dobi ya. Ya Dobi niye burada?
<clears throat> Bak dokun gömleğimi. Silemeyecek bir şey olduğunu anlarsın.
Yani elbise ve ceket imkansız yani.
Gömleği uzat bakayım. Ha evet. Bunun ismini bilmiyorum.
Kırışmıyor diye ben bunu seviyorum. Mesela ben bunu dün yıkadım, sabah ütülemeden giydim.
I can tell.
Hayır yine kırışmıyor ki, kırışıklığı yok ya.
Ya tam kırışmıyor daha.
Ha, emek orada yani görülüyor.
En azından evet, emek vermiş.
Pantolonumu ütüledim canım, pantolonumu şey oldu diye, kırışıyor diye.
Mesela.
Diyorsun.
Su izi bırakır yani. Şu bakayım kağıtla siliniyor mu? Kağıt olmuş gözlük temizleme mendili.
Islak mendilin kurumuş hali var.
Niye bu kadar şu an cam silmeye odaklıyız? Ben onu anlamadım.
Gece oldu ya, takayım dedim.
Hı, gözünü takacağım.
Gözlüğünü takması gerekiyor.
Dobişko yat. Dobişko.
Ama asla yanında gözlük temizleme bezi gezdirmiyor aşkım.
Seni gezdiriyor mu?
Arabada nasıl yok ya?
Seni gezdiriyorum yani.
Temiz gözlük temizleme aracı.
<clears throat> Benim diğer arabada var.
Arkadaşlar şimdi size bugünümüzü anlatacağım. 101 oynamaya geldik. Sonra 101 oynarken şey yaptık. Maçı izledik. Basketbol maçı. Sonra kaybettik.
Sonra kaybettim. Biliyorsunuzdur.
Maalesef ki. Bazen olmaz.
Haberiniz vardır kaybettiğimizden herhalde.
Belki yoktur. Belki bu videodan öğrenecekler. Ama bu videoyu benim atış tarihim 3 ay sonrası.
Ya sen bu
Hani
videoyu senin atış tarihin 2028.
bir zamanlar bir maç izlemiştik.
Yanımda 52 tane video çektim, bir tanesi yok internette.
Editliyorum.
Güvenliğiniz için lütfen emniyet kemerinizi bağlayın.
Valla ben takmak.
Ayıp oluyor hanımefendi.
Bu arada var, bazıları var, yalan olmasın. Ama yani 52 çektiysen 48'i yok.
Doğru.
Bakıyor çok çirkin çıkmış bunlara buna koyayım diyor, daha güzel arkadaşlarına koyuyor.
Hayır ondan değil çünkü bazen video çekiyorum. Sonra mesela başka video çekmemişim.
<laughs> Alakası.
Elimdeki o video mesela 2 dakika. Hani ne yapacağım o 2 dakika video? Video açıyorlar. Daha ben Ceylin 3 kişi 101 oynamaya çalışıyoruz. Video bitiyor. Hani yani ne yapalım mesela? Ne yapsınlar?
Ya Dobby'nin tatlılıktır ya. Hiç babasına benzemiyor. Hiç babası gibi değil.
Ya babana benziyor.
<laughs>
Ya. <laughs>
Bunu koyacağım.
<laughs> Koy.
Kendini biplersin kardeşim.
Koyacağım zaten yani. Şimdi eve gidiyoruz. Ben bu küçük köpekten ayrılıp büyük bir köpekle ilgileneceğim eve gidip.
Ben bizimkilere yazayım, eve geliyorum.
Aynaya bakacakmış. Küçük abi.
Arabanın içine düşmüştür ya bence.
O mekanda belki bir an çıkarttım bir okey oynarken ve kaldı.
Hiç fark etmedim böyle.
Burası da devlet hastanesi gibi.